Merhaba arkadaşlar, Rengarenk Lif ve Patiğim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, life e, halka nasıl takılır, uzun life halka nasıl takılır onunla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Kanalıma abone değilseniz abone olup e, yorum ve beğeniler, beğenilerle destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Beyaz ipe ihtiyacımız var. E, tığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim, makasa ihtiyacımız var, halkalara ihtiyacımız var. Ee, uzun liflerde e, bazen halka üzerine başlanıyor. Bazen e, fıstık yapıp e, ona daha sonra ben halkayı ekliyorum. Bu şekilde daha hoşuma gitti benim. Sizlerle de bunu paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Instagram'da da yine sayfa adım Rengarenk Lif ve Patiğim, e, profilim aynı. E, hemen isterseniz e, yapımına geçelim. Şöyle e, model olarak da ben göstereyim istedim. Şu taraf düz tarafı. Şu şekilde bakın, e, gayet muntazam oluyor. Daha sonradan halkayı da eklemek. Bu şekilde arkadaşlar, bu bir damat lifi olacak. E, ben beş fıstıkla başlayıp devam edeceğim. Halkayı da ekleyeceğim arkadaşlar. Beyaz ipimizi alalım. Siz de hangi renkten yapıyorsanız taban, e, uzun taban başlama şeklinde bu şekilde göstermiş olurum. Öncelikle bir zincirimizi çektik. İkinci zincirimizi biraz gevşek. Üçüncü zincirimizi hafif sıkıladık. İpimi uzattım. İkinci zincirin arasına bir, iki, üç kapattım. Tekrar tepesine şu araya, bakın şöyle şu araya bir, iki, üç. Bunu da kapattım. Şu aradan geçip mutlaka kilitleyelim ki düzgün olsun. bir, iki, üç kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç. Fıstıklarımızın boyunu da eşit tutarsak güzel olur. dört tane oldu. beş fıstık üzerine başlıyorum bu uzun lifleri. bir, iki, üç. Kapattım. Bakın beş tane e, oldu fıstığım. Şimdi yan kısmını ve bir zincirimizi çekelim. Yan kısmını ve e, tepe kısmını oluşturmak için altıncı fıstığı yapmak zorundayım. İstediğim beş fıstık ama bu e, bu şekilde yana doğru dönecek. altıncıyı yaptım. yedinciyi de yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bunu tutuyorum. Bakın buraya değil, buraya değil, şuraya batacağım. bir, iki, üç. Tuttum. bir, iki, üç. Üçünü birden kapattım.
Bir zincirimi çektim. Bakın. Tabanda beş tane fıstığımız var. Bu dönme yeri. altıncı yaptığımız fıstık. Bu da onun tepesi. Şimdi üçlü fıstık yaparak sıra sonuna kadar gideceğiz. Bir tanesini yaptım. Tepesine hemen buraya. bir, iki, üç. Şimdilik sadece pardon. Şimdilik sadece halka takmayı göstereceğim. Bu uzun lif taban yapımını da inşallah ilerleyen zamanlarda göstermeye çalışacağım. bir, iki, hava sıcak olduğu için biraz zor örülüyor. üç tanesini birden kapattım. Pardon. Evet, üçünü birden kapatıyorum. Bakın bu aradan geçiriyorum ve kilitliyorum. Bir zincir. Tekrar üçlü bir fıstık. Tepesine, dibine, yan tarafa. bir, iki, üç. Kapattım üçünü birlikte. Böyle üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelelim. Evet, sona kadar geldim. Bakın tepede beş tane fıstığımız var. Sonda artırma yapacağız. bir, iki, üç. Tuttum bunu. Buraya bakın. Bu başlangıç yerine bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç. İkisini birden kapatıp artırmayı yaptım. Artırma demek sıra sonlarında ikili fıstık toplayarak sayımızı, tepedeki fıstık sayımızı artırmak demek. Şimdi döndüm. Tekrar biraz göstereyim bunu da. Uzun lif başlangıcı olsun bu da. Bir fıstık yaptım. Girişte kapattım. Tepesine bir fıstık daha. iki, üç. Dibine bir, iki, üç. Yan tarafa bir, iki, üç. Üçünü birlikte kapatıyorum. Böyle yine üçlü fıstık toplayarak devam ediyoruz. iki, üç. Yan tarafa bir, iki, üç. Hepsini birlikte kapatıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı fıstık var. Aşağıda da altı fıstığımız var. Şu an tepede de altı fıstığımız var. Sonda şöyle tutayım. bir, iki, üç. Bir de buraya batıyorum. Dibine bakın şu aşağı tarafa doğru. bir, iki, üç. Bu kenar boylarının fıstıklarını uzun tutmamız gerekiyor. Kasma yapmasın, düzgün dursun. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, döndüm. Bu şekilde arkadaşlar devam edecek. Yine başlangıçta bir, iki, üç. Bunu kapatıyoruz. Tepesine bir fıstık daha yapıyoruz. Dibine bir fıstık daha. Yan tarafa bir fıstık daha. Böyle üçlü fıstık topluyoruz. Bu dönüp girişlerde bir fıstığımızı mutlaka toplayıp kapatıp tepesine, dibine, yan tarafa diye devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar yine devam edelim. Tekrar bir artırma göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın sıra sonuna geldim. Şimdi üçlü fıstık topladım hep. Tepesine ve bu dip tarafa bakın şöyle tutayım. Tepesine ve buraya bir fıstık daha yapacağım. Artırmamızı yaptık. İkisini birden kapatıyorum. Zincirimi çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar uzun lif bu şekilde artarak devam ediyor. Bakın beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi kısa biraz da bilgi vereyim. Ee, eğer e, uzun düz bir lif olmasını istiyorsanız on ikiye kadar artırıp ondan sonra dümdüz on iki ile devam edeceksiniz. Ee, onda da boyutu ayarlamak yine size kalmış. Ee, dümdüz mesela e, ben bu e, damat lifinde on ikiye kadar artırıyorum. Ee, daha sonra da e, on yedi sıra örüyorum. on sekiz sıra örüyorum bazen. Ondan sonra eksiltip tekrar beşe devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben burayı daha sonra devam ederim. Dediğim gibi uzun lifin de detaylı e, anlatımını daha sonra yapacağım. Şimdi sadece e, soranlar için halka eklemeyi göstereceğim. Buradan ipimi şöyle koparayım. Ben daha sonra devam ederim. Şimdi ipimizi aldık. Bir zincir çektim ipime. Halkamı alıyorum. İçine bir kez dolayıp iyice sıkıladıktan sonra alttan da ipimizi iyice sıkılayalım. Bir zincirle sabitledim buraya. Evet, bu beş tane olan yere bakın şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane. Hemen buraya, bu başlangıca bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya tığımı taktım. Daha sonra halkama bu şekilde kaydırarak geçirdim. Buraya bir zincir çekerek sabitledim. Karşı taraf halkama gidiyorum.
bir, iki, üç tane sık iğne yaptıktan sonra buraya bir zincir sıkılıyorum. Tekrar çıktım. Buraya geldim. Tekrar bundan geçirdim. Kaydırarak geçiriyorum. Bakın kaydırarak geçirdikten sonra bir zincir. Karşıya geçtim. bir, iki, üç. Bir zincirle buraya sıkıladım. Buraya geldim. Tekrar geçirdim bakın. Tekrar geçirdim. Halka tarafına da geçirdim. Bir zincirle sıkıladım. Halkama gidiyorum. Halkanın içerisine üç, üç tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar çık, buraya bir tane zincirle sıkılayalım iyice. Tekrar çıktım. Tekrar bu fıstık arasına girdim. Buradan çıktım bu şekilde. Bir zincirle iyice sıkıladım. Daha sonra tekrar bir, iki, üç. Bir zincirle sıkıladım. Tekrar bakın burada bir tane daha var. Buraya geldim. Aradan geçtim. Bu şekilde. Bir zincirimi çektim. Tekrar halkaya gidiyorum. Karşı tarafa bir, iki, üç. Bir zincirle buraya sıkıladım. Bakın yanlışlık olmasın sayalım. bir, iki, üç, dördüncü fıstığımızı da eklemişiz. Beşinci. Burayı da ekleyeceğiz. Bakın bu şekilde. dört tanesi eklendi. Bu da sonuncu. Tuttum buradan. Geçirdim. Bir zincir. Artık karşı tarafa direkt yapıyorum. Sayısını hiç saymadım halkayı etrafını doldururken. Ona göre ben kendim ayarlıyorum. Şöyle bakın. Biraz burada bombeleşme oluyor ama şöyle yapacağız onu. İyice bu tarafı bu şekilde ben sıkıştırıyorum. Burası sıkış, e, yani çok birbirine şey olacak. E, sık iğneler. Böyle bu şekilde düzeliyor. Daha sonra hiç saymadan buraları da düzgünce iyice sıkılayarak yapıyorum ben her defasında. Gevşek değil. Şöyle şöyle bu şekilde arkadaşlar. Arada da şöyle kaydıracağız. Hani e, dolgun ve düzgün dursun diye. Böyle buraya kadar gelelim.
Evet, iyice sıkıca yaparak sıra sonuna kadar geldim. Bakın burayı iyice sıkıladım. Hemen şu arada bir yer var. Şu halkanın tepesi olan yer. İlk başladığım sık iğnenin halkaya yapmıştım ilk sık iğne. Onun tepesine buraya birleştirdim. Kaydırarak aradan çıktım. Daha sonra buradaki fıstık var. Bakın buradaki fıstığın hemen burada. Buradaki fıstığın tepesine de şu şekilde iyice sıkılayıp bir zincir çekip ipimizi koparabiliriz. Evet arkadaşlar, kısa bir video çekmek istedim. Bu şekilde daha güzel oluyor. Ben yani böyle daha çok seviyorum. Ee, soranlar için de bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Şöyle göstereyim bakın. Halkaları tabii lifimiz bittikten sonra takıyoruz. E, artırmalarımızı yaptık. Lifimizin boyunu ayarlayıp tekrar beşe kadar eksiltiyoruz. E, ondan sonra da iki uca da aynı şekilde, iki tarafa da aynı şekilde halkalarımızı ekliyoruz arkadaşlar. E, videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğeni ve yorumlarla destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.